Bahadır, şimdi elinde iki kişilik uçak biletin var diyelim. Kültürel bir Avrupa tatiline çıkıyorsun. Dönüş tarihi de belli değil.
Hı hı.
Yanında hangi meslektaşın olsun diye soracağım. Hazır mısın?
Kültürel ama değil mi?
Evet.
Hani tamam.
Hüseyin Avni Danyal mi, Çağdaş Onur Öztürk mü?
Ya Çağdaş Onur'la giderdim. Hani Hüseyin abi sanırım o anlamda daha bilgilidir ama şimdi çok gezeceğimiz için hani tabii yorulabilir. Sanırım Çağdaş'la gitmek isterdim, evet.
Çağdaş Onur Öztürk mü, Canberk Gültekin mi?
Yani evet, yani Canberk inanılmaz tabii biri. Her şeyi biliyor gibi yani. Her konuda böyle mutlaka bir bilgisi vardır. Ama sanırım Çağdaş'la devam ederdim. Canberk.
Çağdaş Onur Öztürk mü, Çağlar Ertuğrul mu?
Haydi. Evet. Yani Çağlar'la hani daha da eğlenebiliriz gibi geliyor hani bana. Ama kültürel olmaktan çıkabilir mi? Onu da bilmiyorum. <laughs> Ben Çağdaş'la gideyim ya. Çağdaş'la devam edeyim.
Çağdaş Onur Öztürk mü, Serdar Orçin mi?
Serdar abiyle giderdim galiba ya. Çağdaş hani <laughs> kusura bakma. Serdar abiyle giderdim ya. O da hem kültürel anlamda çok inanılmaz bilgili bir abim. Evet, Çağdaş değil. Serdar abiyle devam ederdim.
Serdar Orçin mi, Onur Özaydın mı?
Haydi şimdi partnerimi ayrı tutayım ya. Onur'la devam edeyim. Serdar abi anlar. Hani o da çok kültürel olur mu bilmiyorum ama Onur'la devam edeyim.
Onur Özaydın mı, Kerem Özdağ mı?
Ya Kerem yorulur, Kerem sıkılır gibi geliyor bana. <laughs> O yüzden Onur'la devam ediyorum.
Onur Özaydın mı, Girayaltınok mu?
Haydi şimdi. Kültürel olduğu için diyor, Ceyda Dümenci <laughs> diyeceğim. Ben Onur'la bitireyim o zaman ya. Giray'la da çok keyifli geçer eminim. Ama bir partner şeyinden Onur'la devam edeyim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.